New video guys, nice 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 nice.
<coughs> Mustafa görüyor musun solumuzdakileri?
Önümüzde de var. Çok iyi. Yani.
Önümüzde de mi var? Dur onları da alalım hemen. Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben biraz ileri doğru gittim, silahı aldım. Abi ver artık şu M dördü. Nereye gitti onlar? Kardeşim. Yok artık. Yok artık. Çok yedi biri benden. Şu geçerken vururum ben şimdi. Ya nasıl vuramadım ben onu? Bir baygın var karşıda. Göremedim.
Hı?
Evet. Çatı fight'ı.
Daha Dersen işte
İki, iki baygın var odada. Bomba varsa şu odaya bir bomba at Mustafa.
Marked a location.
Adam.
abi hiç yok. Oğlum dur. Dur.
Ee gelecek o. Katır kutur biri kıpırdıyor orada. Ulan aşağıdan bir bomba bul gel. Yanıcı manıcı bir şeyler al gel. Çatı da baygın. Oynuyorum abi ben. Oynuyorum Mustafa. Yürü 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 yürü. Selamun aleyküm. Oğlum bunlar kaldırdım birbirini. Ana! Mustafa üç kişi bu odada. Odada üç kişi. Abi şöyle bir ikinci şansımızı kullanarak geldim. Ses var burada. Nerede o? Tamam botmuş ya. Botmuş. Tamam. Hemen şuradan ben bir şeyler lootlanayım abi. Hızlı bir şekilde adam aramaya koyulalım. Canlanma hakkım gitti. Yapacak bir şey yok abi. Bu tarz şeyler olabiliyor. Ama var ya ben adamları baygın sanıyordum. Değilmiş lan. Mıstık.
Abi tepede de var.
Kim sıkıyor? Yukarıdan sıkan bot abi. Hiç onunla uğraşmayacağım ben. Hemen şuradan bir A yapmaya çalışacağım. Oğlum çıksana yukarı. Abi nerede bu?
Bak bu bot taklidi yapıyor ya. Ama ben böyle oyunu kabul etmiyorum kardeşim. Bot taklidi yapmanı istemiyorum yani. Normal bir şekilde savaşacaksan savaşalım. Sıkıntı yok. Yapsa da olur da. Hani kendini küçük düşürüyor. Başka bir şey değil. Birini gördüm abi. Abi nasıl kaçıyor bu ya? Bu nasıl kaçıyor ya? Bu nasıl kaçar ya? Üstümüzdeki sağ üstteki şeyde abi. Tepede var.
Hemen şu- şuradan bir altı altı bir dürbün alayım.
Abi şey söyleyeyim sana. Biz komple aradayız. Şu üçü at artık. Çek abi şunu. Bir Allah aşkına bir tava mava yok şuralarda ya. Bir de kayada mı var?
Bayılttın mı abi orasını?
Kaya değil bak. Direğin altını bayılttım.
Bay bay.
Direğin altını bayılttım. Oynuyorum abi. Hayır hayır hayır, farklı yerden sıkıyor. Mustafa ileriden sıkan var. İleriden sıkan var ama ama göremiyorum. Mustafa canım yok. Ben gitmem lazım. Özür dilerim. Tamam abi ben şöyle bir alana doğru gideyim. Abi kanca yok. Hiçbir şey yok.
Ha, ben de geliyorum.
Bak bu sefer de alandan biri sıkıyor. Gördüm. Şu evde.
Marked a location.
Göre göremedim. Aa ileride de bir var. Abi bu
Abi onlar da alan oynuyor. Biz de alan oynamamız lazım.
Abi nasıl oynayacağız alana? Ya şurada alana ölmek istemiyorum ya. Abi bu alan vurur. Mustafa bu alan güzel vurur. Adam üstümüzde bir yerde. Ben gidiyorum. Vallahi vuramadı. Görünme sakın, cam basıyorum. Sakın görünme, cam basıyorum. Dön lan şu kiti, dön.
Mustafa alana girdim ben. Alana girdim. Daha doğrusu alana girmem lazım. Alanın ucundayım.
Ha bende kit de yok ha.
Mustafa adam var. Gördüm. Smoke var mı?
Var abi.
O adamı gördüm. Mustafa çekil, Mustafa çekil. Abi kitim yok.
Abi smokladım ben burayı. Sen ko- şey yapma.
Kitim yok, kitim yok, kitim yok.
Ben de kit yok. Ben de sana güveniyorum.
Yok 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 ya, çok sıkıntı yerdeyiz Mustafa. Adamlar hemen sağ iki yüz doksan beşte. iki yüz doksan beşte. Görün mü orada? Oradan açı verme oradan. Buradan nasıl çıkacağız biz? yirmi saniye sonra. Bir smoke daha at önüne doğru. Yola doğru bir smoke daha at.
Marked a location.
Bende smoke yok.
Ama adam karşıya
Var mı bir smoke daha?
Help!
Mustafa'cığım bir smoke daha at be.
Yok abi smoke nerede? Abi yok ki yok yok smoke.
Hadi be.
Hiçbir şeyimiz yok.
Abi yine de güzeldi. on üç leş. Yapacak bir şey yok. Devam. Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu silahı seviyorum abi. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Harbiden seviyorum. Tamam sen yukarıya al. İki kişi indi Mustafa. Ulan şu berili de sevmiyorum aksilik işte. Abi gir, gir lan gir. Ananı avradını. Oğlum sen manyak mısın? Dışarıdan mı? Çok güzelsin. Oynuyorum önüme. Yukarı çıktı. Benim oğlum binada.
Yani bir abi. Abi bir tane daha geliyor aşağıda.
Tamam gelsin.
Sana bomba attı. Bomba attı.
Watch out!
Özür dilerim. Sana bir şey demedim. Sana demedim. Sana demedim. Sana demedim.
Abi.
Geldim abi. Geldim abi. Geldim. Relax. Relax. Sakin ol. Ben varım. Sıkıntı yok. Halledecek. Hemen şunu lootlayalım gidelim abi. Fazla zaman kaybetmeyelim. Oğlum kaskım yok. Yeleğim yok benim.
Benim baydım.
Biri geldi. Yapma. Burada burada. İleridekini baydım. Mustafa buraya çabuk gelmen lazım. Tam altımda benim.
Helal. Şimdi beni kaldırabilirsin. Benim baygın da şurada bak.
Marked a location.
Kaldır beni. Ben dedim sana bunlar geri gelecek intikam için diye de. Uçak uzağa düşmüş abi. Oğlum bunlar ne ara geldi? İleriden geliyor biri de bak.
Thank you. Marked a location. Help!
Mustafa bana gel. Mustafa bana gel. Mustafa bana gel. Boş ver, boş ver, bana gel. Ben niye can basmadıysam. Ya. Ben niye can basmadım? Dur dur. Tamam, halledecek, halledecek. Sen varsın diye güvendim kardeşim.
Thank you.
Şuradan arkadaşına geçecek o büyük ihtimal.
Marked a location.
Şuradan ben bir mermi almam lazım. Tamam, onu baydım. Onu baydım. Yakın var. O bir daha gösteremez. Şu yeleği de alayım ben. Dur abi, şuradan ben levye buldum Mustafa. Şu levyeyle bir alabilir miyim? Ne verdi lan bana? Bilmiyorum işte, bir şeyler verdi. Ama alamadığımı biliyorum. Arkadaşına falan geçmesin bu.
Help!
Açıkta değilim de. Tamam.
Abi adam burada.
Nerede?
Vallahi hiç görmedim ama çok yakın bana.
Nasıl çok yakın?
Smoke atmış.
Ha, adamına gidiyor.
Abi bana gelmedi lazım. Geleceğim ben ona ama.
Nerede abi bu?
Abi
Ha, gördüm gördüm gördüm.
adamın da herhalde adamın bir işaret at da ben ondan tepesine bir konayım.
Bir de öteki taraftan açılacak.
Abi soldan da gelecek sana doğru bak. Ben şimdi oraya doğru geliyorum.
Help!
Hayır be. Nasıl gördü bu beni ya? Ben var ya oraya kadar süzüldüm birader. Oraya kadar süzüldüm. Direkt şunun çatısına düşebilirsem bunu hallettim. Onu da hallettim. Şu kayada.
Marked a location.
Yalnız ufak bir sıkıntı var Mustafa. Ben buradan nasıl ineceğim? Dur aman aman abi. Anana avradını. Ağzıma attı bombayı, ağzıma. Ben öldüm.
Nerede abi?
Buradayım kanka. Ver abi kit ver, kit ver. Abi kit dön. Abi kit dön lütfen, gözünü seveyim dön. Dönerse iyi olur. Tamam. Hallettik abi, hallettik. Şunları hemen lootlayalım. İntikamımızı aldık. Gidelim abi buradan. Mustafa çok vakit kaybettik. Çok zaman kaybettik.
Help! Watch out!
Ne abi şurada adam ya. Abi bitiremedi beni.
Sana doğru geldi Mustafa.
Abi çabuk tutman lazım. Alan da çok güzel vuruyor.
Gel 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 gel.
Bu adam sağında bu tarafa gel. Ya buraya gel köşeye.
Nerede adam? Kitim var mı?
Adam önümüzde abi. Var var.
Kit dönmem lazım benim hemen.
Git yetişir mi bilmiyorum da.
Thank you.
Sargı dön. Yetişsin yetişsin lütfen yetişsin. Nerede?
Abi önümüze gelmiş bak. Şey atmış.
Gör göremiyorum ki. Beni ittin. Mustafa gidelim biz buradan. Mustafa yürü.
Help!
Anana avradını.
Bana doğru gel abi.
Az kayın gitmen lazım öbür tarafa.
Loot yok. Ha.
Ya bu böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten de burada mı şey yapacağız yani?
Neredeymiş abi adam?
Bilmiyorum kanka.
Thank you.
Dönsün, başka bir şey istemiyorum. Şimdi K N T denemesi lazım. Abi şurada kulübeye doğru geldim ben. Kulübeye doğru gel. E buradan nasıl gideceğiz? Oha.
Abi koşacağız koşacağız gel. Devam et abi. Şerefsiz ya Andorra. Seni unutma adam.
Mustafa ben yetişemeyebilirim büyük ihtimal. Onlar gelecek. Şimdi biz onlar
Abi o Andorra mıdır nedir? Nedir?
Şimdi biz onları karşılayalım abi. Ama neredeler?
Hı, öldün.
Ulan sene gidi eşek herif seni. Öyle vurulmaz böyle vurulur kardeşim.
Abi nereye, nereye gelmiş o?
Vallahi yürüyerek geliyordu Mustafa. Şimdi Mustafa benim bir kask almam lazım. Kaskı aldım. Bir uzatılmış almam lazım. Uzatılmış da aldım. Mermim var, bombam var, sımam var.
Abi adam önümde.
Nerede?
Mustafa arkanda, Mustafa şunu vur. Mustafa şunu vur. Vur.
Abi vuramam şu an, can basıyorum.
Tam burada Mustafa. Önümde. Vur şunu, tam önümde. Vur şunu lan. Helalsin ya. Tut beni. Tut beni. Ana oğlum bunun canlanma hakkı varmış. Ulan nereden geldi bu? Mustafa kit.
Abi, abi önümüzde de adam var abi bu arada.
Boş ver önümüzdeki. Şu an kit lazım bana acil.
Abi bir tane para, para attım ben sana, sen al.
Thank you.
Sana gel abi.
Çekil. Çekil önümden. Oğlum bu nereden geldi? Dur dur ben seni arabayla alayım. Adamı gördüm. Görünme sakın. Mustafa binebilecek mi? Ana, anan avradına.
Devam et abi.
Araba, araba sıkıştı.
Help!
Araba sıkıştı. <laughs> Abi var ya şaka gibi ya. Araba sıkıştı lan.
Ne oluyor ya?
<laughs> Ama güzel maçtı. Neyse devam arkadaşlar. Mustafa yine çok kalabalık lan. Oy oy oy. Mustafa bir dörtlü var, bir üçlü var. Şöyle sağdan girelim biz. Herkese selam hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mustafa şuraya girdim ben. Bir U M P gördüm sanki aşağıda. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin. Ee, biz burada sıkıştık mı? Falcon Emre'yi düşürdüm. Oğlum bu ne ya? Scar var burada. Çantamı aldım. Aa burada güzel ses. Arka tarafımızda fazla ses yok. Düşürdüm.
Afiyet olsun aşkım.
Bitirdim.
Abi şurada canı bir ya.
Watch out!
Abi arkaya geleceğim mi?
Mustafa bir dakika, çok adam var. Abi üç kişi var arkada Mustafa.
Böyle bir kasma yok Mehmet abi.
Watch out!
Abi şuradan.
Son on beş mermi.
Bir şey mi? Başka gidiyor. Ben orada gittim.
Avı aldım.
Oraya kadar gelirim.
Abi mermileri alamıyorum ki.
Bir de iniyorum ben abi.
Tamam. Geleceğim ben de şimdi oraya. Şuradaki baygınlar falan bizim var ya, hepsi yalan oldu Mustafa. Geride gördüm birini. Birisi oynuyor mu bana? Bir uçak daha var yanımda. O uçak nereye gelecek? Abi böyle bir şey olamaz ya. Uçağı buraya ikinci sefer atmamaları lazım abi. Abi üstüme geldi uçak. Oğlum üstümdeki sen misin? Oynuyorum şuraya. Çektim onu. Aa yanıma gelmiş. Bunu duymadım. Bunu duymadım. Ulan Umut.
Ya.
Var.
Ölmedim. Bak o geldi uyumuş. <laughs>
Abi şöyle yeşil çatıya geldim. Yanındayım. Elimde U M P'm var. Gözlerimi sıkı bir şekilde kastım. Rakiplerimi arıyorum. Var mı adam buralarda? Arkadan sıkan var ama.
Attım abi.
yetmiş beş dolarım oldu. Şunları bir at abi. Bir M yirmi dört, bir altı X çekeceğim ben direkt önce. Şunu şuraya at. Şunu at, at. Dikeyi koy.
I need a grip.
dört X şuraya al. Tamam. Şunu at. Abi şu dikeyi koysana be. At, at. Şunu atacağız abi. Kaç dolarımız var bu arada? Bir komp alacağız. Bir şarjör alacağız. Tamam. Buna da yetti paramız. on dolarımız var. Ona da bir şunu alacağız. Buna da yetti paramız. Mustafa ses var. Mustafa ses var. Hemen şey yapmamız lazım. Bombam var mı? Bombam da var. Dur ben şu yeşil çatıya çıkayım bir. Abi altımızda bir yerde ses. Alan dışındayız Mustafa. Alana gidelim mi? Bu alandan yani hep sıkıntı çekiyoruz biz.
Tamam.
Tamam. O nereye doğru gidiyordu? Beni bir yumruklayanlar var abi. Onları bir mahvetmem lazım benim.
Abi ismi neyse bunun dükkanı?
Abi Eko muydu? Ako muydu? Neydi? Öyle bir şeydi galiba.
Mustafa.
Aynen abi.
A M R'si var kayadakinin. Arkadaşını tutuyor şu an.
Help!
Yapma.
Ya ana. Amına koyayım. Karı gibi oyun oynuyorlar ya yine.
Ananı avradını. Son anda gördüm. Ulan Samet. Abi var ya gerçekten sinir oldum. Üçüncü maçımız daha win yok. Dördüncü maç. Hadi devam.
Abi şimdi.
Evet hayatımlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Burada silah yok mu? Yok abi. Mustafa senin yanına geldim ben de. Ulan ben neye senin yanına... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Sakin olun. Vektöre geçeyim mi lan? Geçtim vektöre. Şu bir arkaya oynamak istiyorum. Tamam. Relax arkadaşlar. Aa beni gör, bizi fark etmedi galiba bunlar Mustafa.
Help!
Ya Allah belanı vermesin. Ana. Ya beni öldürüyor. Ben sana doğru geliyor. Başım üstünde.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Ben de geliyorum oraya zaten.
Hayır hayır hayır, çok yedi. Oynuyorum direkt. Tamam aldım. Seni öldürdü mü o?
Gördüm bitirdi abi biri.
Abi neyi bitiriyor direkt ya?
Geliyorum ben oraya.
Tamam abi gel. Ben de hemen sen gelesiye kadar şu yukarıya açayım. Bir lootlayayım. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şurayı kapat abi. Şuradan ben bir A yapabilir miyim? At abi şunun, işimiz kalmadı artık. Ver abi bir A. Ya bir kere versen şaşarım zaten be adam. Bir kere tek de ver be. Mustafa ben ortayı açtım.
Abi.
Ama bu adamlar da gelecektir. Bilgin olsun. Mustafa M G varmış. M G aldım ben.
Aynen abi.
Hemen şuraları lootlayalım gidelim abi. Gelecekler mi gelmeyecekler mi bilmiyorum. Mıstık gidelim mi? Redstone verdi. Bu redstone bizi öldürür abi. Ben sana söyleyivereyim. Alan da geliyor.
Abi şöyle bir markete geldim ben. Tamam, bir M yirmi dört çekeceğim. Bir uzatılmış bir keskin nişancı susturucu. Ver abi şunu. Tamam mı? iki dolarım kalmış. Ona da bir şey alamıyorum. Abi en güzel alan şu graba doğru bir hareket edelim yavaştan. Bir tepe mepe alalım. Ha birini gördüm.
Abi ben kaldırmaya doğru bakıyorum.
Kayanın arkasında.
Marked a location.
Bot bu da. Abi kaskım üç, yeleğim üç. Mustafa bunda da bir tava var. Gel lan bir dene.
Marked a location.
Şurada. Drop düşmüş. Drop'a doğru bir hareket ediyorum. Ben drop'u keseyim bir.
Belki dropta da A V M vardır.
A V M var abi. Aldım A V M'yi. A V M'yi aldım. Bu evden sağımızı solumuzu her yerimizi görebiliriz.
Abi. Ha ben de leş diye. Aha. Ben oynayamadım.
Dur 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 dur. Abi sen o evde bekle. Bende şey var. A var ya. Hemen gelirim. Ben bir çatışmaya şuradan bir dahil olabilirsem. Süremiz de dolmuş canlanma kartının. Buradan bir çatışma sesleri vardı abi. Cayır cayır sıkışıyorlardı. Abi arkamızda serbest olsun da gözünü seveyim. E abi görünmüyorlar.
Marked a location.
Orada mı? Birini gördüm. Yoldan gelecek.
Marked a location.
Bir tane yedi.
Tamam. Denedim de olmadı, tutmadı. Kaskım üç abi. Kask üçüme güveniyorum Mustafa biraz da. O yüzden kabak gibi buradayım. Abi nerede bunlar? Aa iki kişi gördüm. Bir tanesi bayıldı. Kanka. Öyle bakılmaz ki ya. Bir tane baygın var abi orada. Bu arada yine alandayız değil mi? Şunu adam mı değilmiş?
Değil abi yukarıda doğru çıktı.
Şu ileride baydığım ne oldu bilmiyorum ama yalan oldu galiba. Görünmüyor. Kaldırmışlardır onu. Mustafa biz yine alandayız.
Ne oluyor oğlum? Fazla açılma Mustafa. Mustafa fazla açılma. Göremiyorum yani. Seni koruyamam buradan. Şu an var ya yerimiz çok güzel bak. Sende de K N T var. Yakın oynasana bana. Sen normalde bana yakın oynaman lazım bak.
Abi ben, ben yatıyorum burada.
E yatıyorsun da birbirimizi bayarsa ne olacak?
Marked a location.
Abi şuradan görecek, gelecekler adamlar büyük ihtimalle.
Yok abi sıfır görüş.
Watch out!
Buradan
Bir tane gördüm sanki. Onu aldım. Arkada kayada var sanki şurada.
Marked a location.
Alan dışında. Alan dışında o. Aa birisi sola. Oğlum ben seni biraz önce baymadım mı lan? Aa tam var ya. Bana eğimi koymuş sıkacak. Oğlum yer mi lan bu Anadolu çocuğu? Ama var ya Mustafa helal olsun. Adam var ya çok güzel eğimi koymuş direkt. Bir adam kaldı. O da var ya nerede biliyor musun? Büyük ihtimal şurada.
Marked a location.
Bekle beni. Ben bir canımı doldurayım bekle. Geliyorum. M G'm var. Sıkıntı yok. Bekle beni.
Help! Watch out!
Emre Atıcı burada abi.
Ya.
Bak. Öndeki taşta beni bitirmeye oynuyor.
Yat aşağı Arabişko. Sonunda bir win alabildik be. Vallahi ne uğraştırdı ya.
We are number one. We're the best.
Heykelimize dikelim. Evet arkadaşlar, dokuz leş bir asist bin dört yüz seksen dört hasar ile muhabbetimiz Livik'ten ayrılıyoruz. Bir beğeninizi hak, beğeni hak ettik artık. Bir beğeni bırak kardeşim sana zahmet. Bir de abone değilsen abone ol.